Merhaba, bugün dörtlü karışımı anlatacağım. Nasıl hazırlanır? Nelere yarar? Öncelikle cildinizle ilgili en önemli karışımdır bu. Bebekten, yeni doğmuş bebekten yaşlıya kadar herkeste kullanılır. Ayakların nasırlaşmaması için, yani saçınızdan ayağınıza kadar bütün vücudunuzda kullanabileceğiniz bir karışım bu. Özellikle dünyadaki en iyi nemlendiriciler bunlar. Hem de vücudu temiz tutan, fresh tutan ve yenileyen şeyler. Doğal maddeler. O kadar doğal ki gülün üzerinde mesela bizim kremlerimizden, bu kremlerden bir tanesini sıkın. Başka en pahalı markanın kremini sıkın, başka bir gül yaprağını. 2 saat sonra gidin, bizim kremimizin sıkıldığı şey tamamen emilmiş doğal olarak. Gül yaprağının canlanmış doğal olduğunu göreceksiniz. Diğerinin kalıntılarının olduğunu göreceksiniz. Ben bunları yaptım çünkü biliyorum. Peki hastalıklarda kullanılır mı? İlaç olarak değil ama iyiye götürücü olarak kullanılır. Özellikle ürtiker gibi, kontak dermatit gibi, vitiligo gibi, sedef hastalığı gibi cilt problemi yarada, yanıkta kullanılır. Mantarda kullanılır ama ilaç gibi değil. Mantarda mantar ilacı kullanacaksınız. Ama bunu daima koruyucu olarak vücutta kullanabilirsiniz. İyileşmeyen yaralarda yine First Spray ile birlikte kullanılabilir. Nasıl hazırlanıyor kısaca ona geçeyim. Şimdi sabah akşam sürülür yedirerek. Şimdi normalde bu First Spray'in kutusu, içinde First Spray var bunun. Bunu her yere sıkıyoruz. Yani saçlarınıza sıkıp friksiyon yapabilirsiniz. Müthiştir. Ondan sonra kulağınız kaşınıyor. Sıkın kulağınıza. Yani boğazınızda problem var. Sıkın, yutmayın. Gargara yapın. Yani bunu First Spray, ilk sprey. Aloe First Spray diye biliyorsunuz. Aloe vera ciltteki en iyi maddedir. Bitkisel en iyi bitkidir. Ona girmeyeceğim detaylarına. First Spray normalde dörtlü karışımda yok. Bunu niye buraya koydum? Bu boşaldığı zaman bunu bu dörtlü karışımın kutusu olarak kullanabilirsiniz. Ama ben genelde artık bunu tercih ediyorum. Bizim hanım bunu denedi. Bu Forever'ın balı. Müthiş bir bal. Piyasadaki ballarla aynı fiyata geliyor. Hemen hemen. İyi, iyi kaliteli ballarla hepsinden daha iyi. Türkiye'de üretiliyor artık bu da. Amerika tarafından onaylanmış bir bal bu. Bizim hanım yurt dışındaki balın daha iyi olduğunu iddia ediyor ama ben bunun daha iyi olduğunu gördüm. Bana göre öyle. Her ikisi de iyi neticede. Bu boşaldığı zaman bunu yıkayın ve arkasından açın. Bunu da kullanın. Niye ben bunu tercih ediyorum? Çünkü karışımı da görüyorum ben burada. Bu benim çok şeffaf olması dolayısıyla çok rahatlatıyor. Harika bir şey olduğunu hissediyorum. 4 tane madde var. Jeli krem kodu 61. MSM krem kodu 205. Propolis krem kodu 51. Bunu ben dışarıdaki insanlara yönelik çekmiyorum. Sadece distribütörlere, bu ürünleri kullanan benim gibi insanlara yönelik çekiyorum bilgilenmek amacıyla. Burada tabii 187 idi herhalde bunun kodu.
Evet.
Evet, alfa faktör. Tabii alfa faktör olmazsa diğer bir şey var. Pausa basabilir misiniz?
Evet, alfa faktör yoksa, şu anda mesela yok stokta. 653 kodlu Replenishing Skin Oil. Replenishing yenileyici demek. Skin Oil cilt yağı demek. Oil. İkisinde de hodan yağı var. Benim için önemli olan o. Hodan yağı, E vitamini, A vitamini. Bunların olması müthiş bir şey. Hodan yağı benim hayran olduğum bir şey. Şimdi bundan alıyoruz. 4 tane madde var. Neleri söyledik? Tekrar ediyorum. Aloe vera jeli 51, propolis krem 61, MSM krem 205, 187, alfa faktör ya da 653 kodlu Replenishing Skin Oil. Unutmayın. Kodunu da söyledik. Şimdi sırayla en zor kısmı açıyoruz. Neyi açtık? Jeli krem. Burasını açıyoruz. Böyle yapın. Şöyle. Evet. Bunu döktük. Tabi bunu böyle bırakmayın. Makasla buradan kesin. Şuradan kesin makasla. Ve içindekini kullanın. Bunu atmayın. Bunlar çok kıymetli. Sonuna kadar kullanın. Hiçbir şey kalmayana kadar. Sıra geldi MSM krem. Bu kükürtlü aloe vera. Bu aslında eklem problemlerinde de kullanılır. İki tane daha krem var. Heat Lotion ve o Cooling Lotion. İkisiyle bu kullanılır. Yani 3 tane krem var. Bunu da böyle açtık. 205 bunun kodu da. Evet, bakın içine doluyor farkındaysanız. İyice sıkın. Bunu bizim hanım yaptığı için hep ben beceriksizim biraz. Biz evde devamlı bunları kullanıyoruz. Bunu yapmadan önce ne yapacağım? Bu propolis krem. Bu sıvı olduğu için serumumuz alfa faktör ya da Replenishing Skin Care. Bunu açıyorum. Bakın yeni daha. Bunun acayip bir kokusu vardır yani böyle. Parfüm kokusu değil. Yani yenileyici kokusu. Hodan yağı. Bayılıyorum ben bu kokuya. Evet, bunu da direkt arada kalsın, tam karışsın diye. Bismillah. O kadar kıymetli bir şey ki bu. Evet, bunu da yaptık. Bunu da tabii bunun bir iki damlası bile müthiştir. Hiçbir şeyi boşa gidermeyin. Cildinize en iyi şey. Şimdi geldik sonuncuya. Bu da propolis krem.
Bismillah. En koyusu bu bak bakın. Propolis. Ha, bunların içerisinde bir tanesini seç derseniz adaya düştünüz, tek bir şey alacaksınız. Ben propolis kremi alırım, bunu alırım. Tek bir şey kullanacaksanız bunu kullanın. Acayip bir şey. Bütün vücudunuzda. Ama bu dörtlüsü artık son nokta. Evet, bunların hepsini keseceksiniz. Makasla. Bakın ağzına kadar doldu, gördünüz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu kapatıyoruz. Bakın, görüyor musunuz? Muazzam bir şey bu. Yani bal kabının kullanılabileceği en iyi şey. Yani bal biliyorsunuz şifadır. Ölüm hariç her derde devadır. Hadis-i şeriftir. Tıbben de böyledir. Evet. Bu zaten dura dura karışır iyice. Müthiş oldu bak. Evet. Cildinizdeki en iyi şey bu. Yeni doğmuş bebeğin cildine bile bunu rahatlıkla sürebilirsiniz. Pişikte bilmem o tür şeylerde, yatak yarasında, cildinizdeki problemlerde, sihirde, uçukta, sivilcede, böcek sokmasında, her yerde hiçbir şeyiniz yok. Cildinizi nemlendirmek için en iyi şeydir. Ve bakın bu kadar doğal, bu kadar güzel bir şey yok. Acayip kokusu var. Şöyle göstereyim. Balınızı yiyin. Bittikten sonra bunu hazırlayın. Bakın şöyle açıyorsunuz bal gibi. Tam karışmadı daha ama karışacak. Kapattım bakın. Anında yer. Şöyle göstereyim. Bakın. Maşallah deyin. Nazar değmesin. Evet. Vücudunuzun her yerinde bunu kullanırsınız. Sonuç bebek cildi gibi bir cildiniz olur. Gördüğünüz gibi. Evet. Sanıyorum gerekli bir videoydu bu. O yüzden çektim. Dörtlü karışım nasıl hazırlanır? Artık kimse sormaz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bunlar olması şart değil. Bunu unuttum. Bir sprey şişesi ya da başka bir şeyde bunu da hazırlayabilirsin. Hacmi bu kadar olsun. Bunun hacmi ne kadar? İşte 500 gram. Yani 500 mililitrelik, 600 mililitrelik bir boş kutuya koyabilirsiniz.